Değerli kardeşlerim, malumunuz üzeredir ki Kur'an-ı Kerim'in mealini sizlere aktarmaya devam ediyorum. 2 haftadır Yusuf Suresini sizlere, Hz. Yusuf'un başına gelen Yusuf kıssasını sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki sureye geçmeden önce sizlere Yusuf Suresinin kısaca nelerden bahsettiğini anlatmak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Yusuf Suresi 111 ayettir. 1, 2 ve 3. ayetleri Medine'de, diğer ayetler Mekke'de nazil olmuştur. Adı üzerinde Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını anlattığı için bu ismi almıştır. Hurufu mukatta harflerin ile başlar. Elif, Lam, Ra ile. Ve bazı surelerde de olduğu gibi bu surede de Allahu Teala bu harflerin de ayet olduğundan bahsederek devam eder Yusuf Suresi. Kur'anen Arabiyen ifadesi kullanarak da bu kitabın neden Arapça indirildiğine atıfta bulunur Yusuf Suresi. Üçüncü ayette ise bu ve buna benzer kıssaların, bu derken hangi kıssa? Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası ve buna benzer diğer kıssalar, Nuh Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın, Şit Aleyhisselam'ın, Lut Aleyhisselam'ın başına gelen kıssalar, hikayeler, kavimlerin helak olan kavimlerin meselesini Allahu Teala Hz. Muhammed'in daha önce bilmediğini ve niçin vahyettiğini ifade ederek devam eder Yusuf Suresi. Ve 4. ayetten sonra Yusuf Aleyhisselam'ın tamamen başına gelen olaylar tek tek anlatılır. Peki nedir Yusuf Aleyhisselam'ın başına gelenler? Daha çocuk yaştayken 11 yıldız görüyor. Güneşi ve ayı kendisine secde ederken görüyor. Bunu babasına anlattığında sakın ha evladım bunu kardeşlerine söyleme ikazıyla adeta irkiliyor ama babanın kalbine o malum kuşku düşüyor. Bu hikayeyle devam ediyor. Yakup Aleyhisselam'ın üvey kardeşleriyle olan mücadelesi, kuyuya atılma hikayesi, oradan çıkartılıp Mısır'a giden bir kervan sayesinde Mısır'a satılması, satıldığı evde ki evin büyüdükçe buluğ çağına erdiğinde satıldığı evdeki evin hanımıyla olan imtihanı, o imtihanın neticesinde zindana atılması, zindandayken kralın görmüş olduğu bir rüyayı yorumlamasının ardından tabiri caizse Mısır'da Hazine ve Maliye Bakanlığı'na gidişi kadar teşbihte hata yoktur. Adeta Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanırcasına yükselişinden ve daha sonra da kendisini kuyuya atan kardeşlerin ona muhtaç oluşuna kadar olan meseleyi uzun uzun anlatır bizlere Yusuf Suresi değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyun, okuyun. Allahu Teala'dan gelen mesajlara kulak verin. Allahu Teala bize neler söylüyor? Bunları defalarca söylüyorum değerli kardeşlerim. Belki Kur'an-ı Kerim'i okumak ağır gelir size ama şu Yusuf Aleyhisselam'ın hiç değilse Yusuf Suresini değerli kardeşlerim bir bakın, bir okuyun. Ne kadar güzel bir kitap olduğunu, tek başına Yusuf Suresinin bile ne kadar güzel bir kitap olduğunu anlayacaksınız. Kur'an-ı Kerim'e bakış açınız değişecek değerli kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i anlayarak yaşamayı, yaşlanmayı ve zamanı geldiğinde de emanetini La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek vermeyi cümlemize nasip eylesin.